Bakalım burada kim var? Bak bak öyle duruyordu. Sıkılmış gibi.
Hmm,
Evet, merhaba Buket Hanım, merhaba merhaba.
selamlar.
Evet arkadaşlar, herkese selam. Yeni bir bölümle karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi bu hafta çok yorucu bir haftaydı bizim için.
Ben de hastaydım bu hafta.
Biliyorsunuz.
Hep yattım.
Evet, Buket de biraz hasta oldu.
Hı hı.
Çok fazla eşlik edemedi bana. Şimdi bu hafta neler yaptım? A- açıkçası şundan bahsedeyim. Sabah erken saatte kalkıyorum, yedi buçukta. İş kıyafetlerimi giyiyorum. Kaskımı takıyorum. Motora biniyorum. Ve yavaş yavaş e, heykeli yaptığım yere doğru gidiyorum. Her gün aynı arkadaşlar. Bir işçi gibi devam ediyorum burada. Şimdi Buket ne yapıyor tabii bu arada? Buket Isis'le beraber örgü örüyor arkadaşlar. Biliyorsunuz yeni bir meslek edindik.
Hı.
Buket de kışın satabileceği böyle güzel tasarım örgüler yapıyor. On...
Tozluklar, atkılar.
Evet, tozluk, atkı. Onları da yavaş yavaş Instagram'dan paylaşacağız değil mi?
Hı hı.
Şimdi heykel ne oluyor? Heykel arkadaşlar şu an iskelet sistemi tamamen bitmek üzere. İki figürü de tamamladım. Forma yakın bir hat vermeye çalıştım ki çok fazla kille uğraşmayayım diye. Kil yağarken üzerine çok fazla kil kullanmayayım diye arkadaşlar. Metal kullandım genellikle iskelet sistemini yaparken. Hepsini yaptım ve bunu tamamen kestim, kaynattım. Kestim, kaynattım. Başka hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Sen ne yaptın Buket?
Ben örgü ördüm. Bu hafta rahatsızdım. Hep yattım. İsis'le takıldım. Hep karavandan çıkmadım. Yani öyleydi ama şu an bugün iyiyim. Bugün en iyi olduğum gün.
Evet.
Yarın ben de sanayiye geldim.
Bize bize şurayı göstermek ister misin? Şu tarafı akşam. Arkadaşlar tabii neredeyiz?
Evlendiğimiz yerdeyiz gene. Hep bunu söylüyorum.
Mor Ötesi'ndeyiz arkadaşlar. Ha bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu birkaç hafta daha aynı şekilde çalışma ve iş videosu gelecek. Bazı insanlar bizi sitem etmişler. Demişler ki aa gezmiyorsunuz, bilmem ne yapmıyorsunuz.
Hmm.
Arkadaşlar çok gezi sayfası var. Ee, böyle düşünen insanlar onları da takip edebilir. Ama biz şu an bir iş derdindeyiz. Yani çalışıp para kazanıp geziyoruz. Yolumuzu bu şekilde.
Yani önce iş sonra gezmek. Bizim prensibimiz zaten karavanı yaparken de buydu.
Evet yani
Boş boş gezmek değil de dolu dolu gezmek istiyoruz.
evet şu an gezerken yine para kazanacağımız bir işle karşılaştık.
Hı hı. Onun için ben örgü örüyorum mesela şimdi. Birikim yapıyorum.
Değerlendirdik.
Aynen.
İş yapıyoruz. Bu aralar iş videosu paylaşacağız. Evet, heykel yapıyoruz. Bu basit de bir olay değil zaten. Kendi başına ve size anlatarak yapmaya çalışıyoruz ki yolun başındayız. Daha iki hafta oldu. Yani şu an devam ediyoruz. Evet. Buket'i şu tarafa almak istiyorum. Orada güzel bir görüntü var. Bakalım. Bize anlat Buket buraları.
Buralar, <laughs> buralar. Buralar güzel yerler. Burası huzur. Bu hafta da buraya kitap okumaya gelmeyi düşünüyorum. Çünkü hasta olduğum için gelemedim. Yani işte burası böyle. Şimdi biz yemeğe geldik. Güzel sohbetler. Onda da biraz çekeriz. Sevdiğimiz insanlarlayız. Sevdiğimiz yerdeyiz. Güzel.
Evet arkadaşlar, bu hafta çok güzel bir konuşma da sizi bekliyor. Videonun sonuna doğru dayımla yine güzel sohbetler ettik. Bize destek verdiğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olun arkadaşlar. Yorum ve like atmayı da unutmayın.
Heykeli merak edenler izlemeye devam edin.
Evet. Bakın Kemal Erkeç'i yakaladık. Yakaladık Kemal Erkeç'i. Arkadaşlar burası dayımın atölyesi. Dayıcım selam.
Hoş geldin yeğenim. Evet.
Dayım böyle bütün paletleri falan topluyor. Ondan sonra onları işliyor.
Şöyle bir şey var. Eskinin enerjisi yeniyi meydana getirir. Eski olmazsa yeni olmaz.
Eski olmazsa yeni olmaz.
Dolayısıyla e, felsefemiz şu: sadeleşmek iyidir. Her konuda sadeleşmek iyidir. Eski olanın değerini, kıymetini bilmek iyidir. Eski olmazsa yeni de olmaz. Eskinin enerjisinde kıymet vardır, güzellikler vardır, yaşanmışlıklar vardır. Dolayısıyla ben de ne kadar eski tahta, kullanılmış malzeme varsa hepsini bu atölyede bir araya getiriyorum. Buradan çok güzel eserler çıkartıyorum. Mor Ötesi'nin bütün oturma grupları hep buradan çıkıyor.
Evet.
Keyfi orada.
Şimdi bir Mor Ötesi'ne doğru gidelim. Dayımın atölyesi bu arkadaşlar. Güzel eski evlerin olduğu yerde. Kafesi de şurada hemen.
Tuncay Kes'in izleri. Mor Ötesi'ndeki Tuncay Kes'in izleri bunlar. Yıllar öncesinde.
Evet, iki bin
iki bin on dörtte.
arkadaşlar iki bin on dört yılında görüyorsunuz dayımdan kaçamıyorum. iki bin on dört yılında arkadaşlar buradaydım, bunu çizdim. O zamanlarda işte ne yapıyordum ben? Üniversitedeydim herhalde.
Evet, evet.
Büyük ihtimal üniversiteyi uzatmış ve kaçıyordum herhalde yine. Ben iki bin sekiz girişliyim arkadaşlar üniversiteye. iki bin sekizde girdim ama hala bıraktım sonra öyle kaldı. <laughs> Evet, bir Mor Ötesi turu yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, yeni bir sohbetle herkese selam. Biliyorsunuz geçen hafta dayımla, daha doğrusu geçen hafta dayımı size tanıttım. Uzun zamandır böyle bir e, bilgi yoktu. Dayımızla alakalı hiçbir şey bilmiyorduk. Biz bunu çekmemiştik çünkü karavan yapım sürecinde Mersin'deydik ve tamamladık. Yola çıktık. altı yedi ay sonra e, takip edenler biliyorlar, işler değişti ve tekrar buraya geldik. Şimdi bir heykel yapımı var. iki ay kadar daha buralardayız. Bu arada da en başında şöyle sözler vermiştik. Karavanda e, sadece gezmek, tozmak, bir şeyler yapmak değil de e, neden gezme ihtiyacı duyuyoruz? Neden işte özgürleşme ihtiyacı duyuyoruz? Düşüncelerimiz, inançlarımız, zorluk çektiğimiz konular, neyle mücadele etmemiz gerekiyor? Hayata bakış açımız, e, maddi olarak bir kazanç elde etmemiz gerekiyor. Herkes gibi zorluklarımız var, zorunlu olduğumuz şeyler var. Ama bunların bütün üstünde e, hayatlarımızı daha iyi yere taşıyabileceğimizi e, anlatan bazı bilgiler ve kaynaklar var. En başta canlı kaynaklardan biri dayım Kemal Erkeç. Şimdi bu hafta, geçen hafta biliyorsunuz güzel bir video çekmiştik. on dakikalık bir sohbetimiz vardı dayımızla. İzlemeyenler hemen dönüp bakarsa dayımı ve burayı daha iyi tanıyabilirler. Şimdi burada Mor Ötesi çok uzun yıllar önce emeklerle yapılan bir mekan arkadaşlar. Dayım hala şu an ahşaplarla ilgileniyor. Ee, yine burada çalışıyor. Bir şeyler üretmeye devam ediyor. Biliyorsunuz üretmeyen insan tükenir. Dayım da hala üretime devam ediyor. Aslında sadece e, maddesel olarak bir şeyler üretmiyor. Fikirsel olarak da e, bir şeyler üretiyor. Ve bunları da hayatına geçiriyor. Şimdi böyle insanlarla e, sohbet etmek bizim için neden iyi? Bunu kendisi anlatacak size. E, hem kısaca ilk defa izleyenler için kendisini tanıyalım. Hem de dayımız bize neler söyleyecek bu hayatla alakalı merak ediyoruz.
Tuncay'ın dayısı Kemal Erkeç. Aslında eee, nasıl söyleyeyim? Mor Ötesi ile ilgili geçen hafta eee, bazı bilgiler aktarmıştım. Mor Ötesi çok özel bir yer, çok özel bir yaşam alanı benim için, ailem için ve buraya gelenler için. Buraya gelen herkes e, Mor Ötesi'nden bir şey alabilir. Sonuçta herkese göre bir şey var. Ama daha ziyade Mor Ötesi'nin e, yapısına baktığınız zaman, içeriğine baktığınızda beni görürsünüz.
Evet.
Bana baktığınızda da Mor Ötesi'ni görürsünüz. Çünkü herkes yaşadığı ortama kişiliğini, karakterini yansıtır. Ben de Mor Ötesi'ne karakterimi, kişiliğimi yansıtarak Mor Ötesi'ni bu hale getirdim. Buraya gelen herkes bir şeyler alır. Ee, daha çok bu Mor Ötesi insanın ruhuna dönük ihtiyaçları karşılayan bir mekan.
Sakinliği, dinginliği, huzuru, bilgiyi arayanlar Mor Ötesi'ne gelirler. Kimi farkında olarak gelir, kimi farkında olmadan buraya gelir. Bu bakımdan Mor Ötesi'nin benim e, yaşamımda çok büyük katkısı var. Buraya gelenlerin de farkında olmasalar bile katkısı çok olduğunu düşünüyorum. Böyle bir mekan. E, dolayısıyla benim bir yaşam alanım, e, nefes aldığım bir yer, nefes verdiğim de bir yer. E, dünyaya da gelişimiz bu aslında. Paylaşmak için geldik.
Hoş geldiniz, nefes verdiniz. Oradan mı geliyor dayıcığım?
Kesinlikle öyle. Çünkü nefes vermeseniz nefes alamazsınız. Yani vermezseniz kendinizde çoğaltamazsınız. Verdiğinizi kendinizde çoğaltırsınız. Neyi verirseniz onu kendinizde çoğaltırsınız. Ben çok uzun yıllar bunu keşfettim, bu sırrı keşfettim. Dolayısıyla benim hayatıma katkı sağlayan her ne varsa, katkı olarak, zenginlik olarak haneme yazdırdığım ne varsa e, o keşfettiğim sırla alakalıdır. Sır şudur: kendinizden başkalarına, dünyaya, doğaya, hayvanlara neyi verirseniz onu kendinizde çoğaltırsınız. Neyi kendinizde çoğaltmak istiyorsanız önce vermeniz gerekiyor.
Para?
Her şeye dahil bu. Buna her şey dahil.
Para verirsek de çoğaltabiliyor muyuz?
Tabii orada akıl mantıkla, yani orada yapacağımız yardımlar da çok önemli. Daima her işte aklınızı mantığınızı kullanmanız önemli. Ben ona bakıyorum. Elbette ki iyiliklerimiz önemli, elbette ki özverilerimiz önemli ama burada aklın dışında yaptığımız iyilikler bize de zarar verir, iyilik yaptığımızı zannettiğimiz insanlara da zarar verir. Bunun dışında fedakarlık yaptığımız ortamlarda insanlara da zarar verir, kendimize de zarar verir. Fedakarlık yapmayalım. Fedakarlık aslında insandan eksiltir. Ama özveride bulunduğunuz ortamda koşulsuz bir sevgi, koşulsuz bir veriş vardır. Dolayısıyla koşulsuz olarak verdiğiniz, özden verdiğiniz her şeyi hayatınızda kendinizde çoğaltırsınız.
Yani bir şeyi elde edebilmemiz için kalben ve e, zihnen onu gerçekten verebilmemiz lazım.
Kesinlikle. Yani
Para kazanmak için çalışmak, emek sarf etmek gerekiyor. Bu mu?
yani iyi bir hayata sahip olmak için gerek dünyada gerek kozmosun her yerinde e, bu söylediğim yasalara uyduğunuz sürece kendinizdekini çoğaltırsınız.
Ben
Bu bahsettiğim verdiğinizi kendinizde çoğaltırsınız dediğim yasadır aslında, evrensel yasadır. Bir canlı, bir varlık sadece dünyada değil, kozmosun hangi galaksinin evreninde varsa bile, orada bile aynı şekilde bu yasalara tabi bir hayat sürer. Kendindekini çoğaltmanın tek yolu vardır, o da vermektir. Öğretmenler mesela, öğretmenler e, öğretirken öğrenenlerdir. Öğretmeyen öğretmen öğrenemez, çoğaltamaz kendinde. Dolayısıyla huzur mu arıyoruz? Huzur vereceğiz. Sevgi mi arıyoruz? Sevgi vereceğiz. Saygı duymak mı istiyoruz? Önce saygı vereceğiz. Önce vereceğiz. Toprak da öyledir. Toprak da e, o şekilde verir. Sonra biz toprağa bakarız. To- bu şekilde bu döngü, doğal döngü <laughs> devam eder. Bunu keşfettiğinizde hayatınızı değiştirmeye başlarsınız.
Evet. Evet dayıcığım. Şimdi hemen geçen hafta yorumlardan birinde şöyle bir yorum vardı. Ee, bir beyefendi sanırım şey yazmıştı. İşte kalbinizle devam ederseniz sürünürsünüz. Aklınızı kullanmanız gerekiyor. Buna kısaca ne dersiniz?
Tabii orada bir yanlış anlaşılma var. Tabii bizim kastettiğimiz saf e, kalple hareket değil. Kalp önemli, öz önemli. E, çünkü bizim insani yönümüz vicdanla alakalıdır. İnsanda akıl vardır, mantık vardır, düşünce vardır, fikir vardır, zeka vardır. Bu beynin işleyişinin katmanlarıdır. Bunlar hep beraber koordinasyon içinde işler. Bu işleyişi akıl yönetir. Mantık da bunu denetler. Dolayısıyla buradaki bu katmanlar birbiriyle ilişkili olarak yaşar. Akılla gönülü bir ettiğinizde, daha doğrusu akılla kalbi bir ederek bir hayatın içinde olduğunuzda bu bahsettiğim su gibi e, akarsınız. Sadece kalpten bakmak, safça bakmak yeterli değil. İyiliklerimize iyi, iyi olmak da yetmez. İyi olduğunuzda iyi olmanıza aklı da eklemeniz gerekiyor. Akılla iyi olduğunuzda siz akılla gönülü bir etmiş olursunuz. Akılla gönülü bir eden yaşamlarında su gibi akarlar. Kastettiğim buydu.
Evet. Teşekkür ederiz. Şimdi bir de bir yorumda daha tesadüf.
Evet.
Tesadüfle alakalı bir sorumuz vardı. Ona da kısaca böyle
Kısaca şöyle, tesadüf diye bir şey yoktur. Hazırlanmış ortamlar vardır. Rastlantının gizemini anlamak lazım. Sana gelen, seni bulan her ne varsa seninle alakalıdır. Dönüp kendimize bakacağız. Her şey bizde başlıyor, bizde bitiyor. Her şeyin sırrı bizde.
yaşadığımız o zorluklar, e, içinde bulunduğumuz insanlar.
Kesinlikle. Ben şunu da söyledim geçtiğimiz videoda. Herkes hak ettiği bir hayatın içindedir ama kimileri buna karşı çıkabilir. Yaşadığımız bu zorluklar, bunalımlar, şunlar bunlar hak ettiğimiz bir şey mi? Evet, hak ettiğimiz bir şey. Bu çok sert gelebilir. Ama biz kendimizle ilgili sırları bilmiyoruz. Kendimizin kim olduğunu, neden bu dünyada olduğumuzu, nereden geldiğimizi, ne yaptığımızı, ne yaşadığımızı, ne yaşattığımızı ve nereye doğru gittiğimizi tam manasıyla kaderi planımızı bilmiyoruz. Bunu bilmediğimiz sürece reaksiyon gösteriyoruz ve başkalarını suçluyoruz. Halbuki her şey tesadüfi olmayan yollardan bize akan, bize gelen her şey bizle alakalıdır. Hazırlanmış ortamlar vardır. Bu hazırlanmış ortamları yaratan da tesirler vardır, özümüz vardır. Siz, senin senden gizlediğin, kendi içinde Yunus Emre'nin söylediği gibi bir ben var, benden işte denilen gücüm vardır. Her şeyi planlayan, senin hayrlı olanı bunalımda bunalım yaratacak, olumsuzluk yaratacak her ne varsa aslında senin hayrlı olan durumları da yaratan öz benliğindir. O senin için iyi olanı bilir. Sana gelecek derslerin en iyisini bilir. Bu zorluklara bir zorluk gözüyle baktığımızda aslında e, bu bize huzursuz olarak aksayabilir. Yani düşünce kalıbımız. Nereden baktığımız, bize gelen, bizi bulan her ne varsa onunla ilgili ya olumlu hissiyatlar ya da olumsuz hissiyatlar uyandırır. Nereden baktığına bağlı. Önce düşünce kalıbımızı değiştirmek zorundayız. Düşünce, söz ve eylem yaratım yapar. Geçen hafta söyledim. Düşünce gücü yaratıcı bir güçtür, yaratıcı bir mekanizmadır, yaratıcı bir enerjidir. Düşsel enerjidir. Dolayısıyla her şeyi, kendimizi de, hayatımızı da, geleceğimizi de her şeyi var eden bir düşünceyi taşıyan biyolojik bir kompütürüz biz. Bir bilinciz. Aslında bu insan nedir, insan kimdir konusu çok geniş bir konu. Önce insan nedir, insan kimdir konu, konusunu bir sonraki <laughs> videoda konuşmak lazım.
Tamam.
Ee, birçok sorunun cevapları orada gizli.
Tamam.
Şimdi ben e, bütün aslında izleyenlerin adına bir soru sormak istiyorum. Önemli bir soru olduğunu düşündüğüm için. Hayat gittikçe daha da zorlaşıyor dayıcım. Dünyanın yaşam şartları zorlaşıyor. E, artık o kadar şey olaylar, büyük olaylar yaşamaya başladık ki şaşırma duygumuz bile değişti. Yani şaşıramıyoruz bile artık. Üst üste hızlandı her şey. Bu hayatın içinden çıkamayan düzinelerce insan var. Çünkü yaşam koşulları ağırlaştıkça kazandığımız para azalıyor. Bunun için çaba sarf etmeliyiz. Kısaca ben ee, ve Buket. Bu arada arkadaşlar Buket küçük bir rahatsızlık geçiriyor. Buraya geldi, mevsim değiştirdiği için e, küçük bir e, rahatsızlık içerisinde. O şu an uyuyor. Ben devam ediyorum. Yani ben ve Buket de arkadaşlar biliyorsunuz ki e, son bin altı yüz T L ile yola çıkmıştık. Şu an Allah'a binlerce şükür olsun. Hani aklı, aklımızı ve vicdanımızı, mantığımızı kullandığımız için, kalbimizi kullandığımız için çok güzel insanlarla tanıştık ve şu an o insanlarla iş yapıyoruz. Bunların karşılaşma, bu benim yolum, bu Buket'in yolu. Hayatın içinden nasıl çıkacağız dayıcım? N- nereye nasıl bakmamız gerekiyor bütün bu olaylara?
Evet. Aslında önemli bir soru, çok kapsamlı bir soru. Her şeyin temelinde bu soruları herkes soruyor ama işin içinden çıkamıyor. Düşünce kalıbımızı değiştirdiğimiz sürece değişim başladığında aslında biz bir şekilde hak ettiğimiz bir hayata doğru gideriz. Evrimsel ve tekamül olarak bir yolculuktayız. Bunu aşk yolculuğu dedik geçen hafta. Ama herkes bu yolculukta. Ama herkes bu yolculuğu nasıl yaşıyor? Herkes farklı yaşıyor. Sahip olduğun aklın, mantığın, vicdanın hangi seviyedeyse hak ettiğin bir hayat, yolculuk da aynı şekilde. Herkes bu yolda yürüyor ama herkesin bu yolu yürüme şekli farklı. Herkes kendi aklını beğenir, kendi aklı mantığıyla hareket eder. Dolayısıyla ama burada önemli olan nokta şu bana göre, e, kişi e, kendi yolu ve yol ve yolculuğuyla alakalı bir fikre sahip olmak istiyorsa, doğru mu yanlış mı olduğunu bilmek istiyorsa e, dönüp hayatına bakacak. Yaşadığımız hayat ve ortaya koyduğumuz her şey, sonuçta yaşadığımız ve ortaya koyduğumuz her şey bizim yarattığımız ortamlardır. O ortamlar bizim ölçümüzü ve miyarımızı belirler. Yani insanın yaptık, söylediklerinden çok yaptıklarına baktığında onun kim olduğunu, hangi kapasiteye sahip olduğunu, bilinç düzeyine ve hangi boyuttan baktığını bilirsin. Dolayısıyla herkes farklı bir bilinçle kendi aklına sahip, kendi aklını beğenen bir e, egosuyla diyelim e, yola devam ettiği sürece ve parmak salladığı sürece bu zorlukları yaşayacak. Sana gelen, seni bulan her şey seninle alakalıdır. İnsanlık bu son dönemde tabii ki bunu, bu bilgileri birleştirmek, bütünleştirmek gerekiyor. Zamanla bu bilgileri paylaşırız. İnsan bu yolculukta tek başına değil, tek başına yürüdüğü bir yolculukta görülebilir. Birlikte olduğu insanlarla, ortamlarda, iş hayatında, sosyal hayatta birçok e, yaşadıkları vardır. Her yaşanan hadisede kendini bulacağı bir e, deneyimden geçiyor. Evrim ve tekamül yolculuğu. Ama şunu söyleyeyim. Bu zorluklar ne zaman biter biliyor musunuz? Akılla gönülü bir ettiğimizde, her işte aklımızı, mantığımızı kullanmaya başardığımızda Geçmişin yaşamlarından elde ettiğimiz ibretlik durumlardan ders aldığımızda, geçmişte kalmadığımızda, geçmişe takılmadığımızda, geçmişin keşkelerinden sıyrıldığımızda, geçmişi affettiğimizde, kendimizi affettiğimizde su gibi yolda akarız o zaman. Kendimizi affettiğimizde, kendimizi kabul ettiğimizde, başkalarını affettiğimizde su gibi akarız. Dolayısıyla burada birçok cevap vardır ama en önemli cevap şudur bana göre. Bu yolculukta değişimle ancak ee, olgunlaştığımızda, geçmişin bütün o referanslarına bakarak tecrübeleri elde ettiğimizde ve yolumuzu o şekilde yürüdüğümüzde aklımızı, mantığımızı kullanmaya başlamış oluruz. Tabii tek başına akılla mantığı kullanmak yeterli değil. Buna vicdan da eklemek zorundayız. Vicdan mekanizması insanın en değerli, en kıymetli, insanı, insanın insanlığını anlatan bir yöndür. Dolayısıyla burada yolculukta herkes hak ettiği bir hayatın içinde olacak. Çünkü biz seçimlerimizle hak ettiğimiz bir hayatın içindeyiz. Ama hak etmediğimizi düşünüyorsak dönüp kendimize bakacağız, hayatımıza bakacağız. Bir pürüz varsa hayatımızda bu pürüz bizden kaynaklı. Başkasından değil. Sana gelen seni bulan hiçbir şey tesadüf değil. Sen değişirsen sana gelen seni bulacak her ortamı, her insanda değiştirebilirsin. Onlar varsa bil ki senin için var. Hayatın merkezinde sen varsın. Senin etrafındaki insanlar sana rol yapıyor. Onlar da farkında değil. Birbirimizi büyüttüğümüz yolculukta etkileşim içerisindeyiz. Hiçbir şekilde karşılaşmalar tesadüf değil. Birbirimizi, birbirimizi büyüttüğümüz, birbirimize güzel dersler aktardığımız, tekamüller kazandırdığımız, zenginlikler kazandığımız bir yolda yolculuktayız. Bu farkındalıkla yürürsek tekamül ettikçe zorlukları da yavaş yavaş ortadan kaldırırız. Ama şunu da bilelim. Ee, biz <clears throat>
Umudumuzu, pardon, umudumuzu yitirmiyoruz.
asla.
Hiçbir zaman ne olursa olsun, kaç kere düşsek de, hatta kalkamıyor olsak bile düştüğümüz yerden yine de umudumuzu e, içimizde çoğaltmalıyız, değil mi?
Kesinlikle. E, benim en büyük felsefem, ben umudumu, bu zorluklar, çok zorluklardan geçtim yaşamda. Hep umudum vardı daima. O yüzden buralardayım. Daima umut var. Her konuda. Daima umut var. Şimdi yaratıcı bir e, süreçteyiz. İnsanın, insan düşünceleriyle, sözleriyle ve davra eylemleriyle kendini yaratıyor. O halde şimdi bütün bu yaşadıklarımızın e, sonuçlarına baktığımızda biz yaratıyoruz her şeyi. İyi bir haber var. Bunu ben de yaratıyorsam ben değiştirebilirim. O halde umut var. Ve düşünceler daima benzer benzeri çeker. Düşünce potansiyeli ışık hızında dünyanın her tarafını geziyor. Benzer benzeri çeker e, yasaları işliyor. Bunun farkında olalım. Evrensel yasalar var. Büyük yasalar bunlar. Tanrısal yasalar. Kozmos'ta da işliyor, dünyada da işliyor. Dünyada işleyişi farklı. Dolayısıyla burada dünyada kimiz, neden bu dünyadayız farkındalığına ulaşıp nereye doğru yolculuğumuzu anlayabilirsek bilgiler ışığında, kaynaklar ışığında su gibi akarız. Yeter ki geçen söylediğim gibi kendimizi aradığımız, kendimizi bulduğumuz bu yolculukta kendimize ait olan soruları sormaktan çekinmeyelim.
Tabii ki bütün bu bilgileri anlamak e, özümsemek, içselleştirip e, bir şekilde yavaş yavaş hayata geçirmek gerekiyor.
İçselleştirmek tabii ki.
Dayıcım son olarak sanırım insanlara buradan bir kitap
Evet, kaynak e, şimdi e, güzel
önereceksin. Bir kaynak, kaynağınız nedir? Bu bilgilere ulaşabilmek için e, sizin gibi bunları içselleştirip hayatımıza geçirmemize yardımcı olacak kaynaklarımız var mı?
e, güzel bir konuya temas ettin. E, dedim ya ben bir sır keşfettim, birçok sırlar keşfettim e, hayatımı bu noktaya taşıyan. Bunlardan bir tanesi de verdiğini kendinde çoğaltırsın. Bilgi paylaşılmalı. Her şey, e, iyi olan her şey paylaşılmalı. İyi olan şeyi paylaştığında iyilikleri kendinde çoğaltırsın. Bilgiyi de kendinde çoğaltırsın ama ben e, akademisyen <laughs> değilim, bir din adamı değilim, bir felsefe e, adamı değilim, bilim adamı da değilim. Herhangi bir e, e, herhangi bir e, dünyasal anlamda bir kategorize edilecek bir insan değilim.
Sana filozof diyorlar ama.
Ama ben e, yaşamdan aldığım tecrübeler ve yaşamda yol, yolculuğumda karşıma çıkan çok önemli kaynakları içselleştirdim, hayatıma geçirdim. Önce düşündüm, sonra söyledim, sonra hayatıma geçirdim. Bu yüzden bu hamdolsun ki kimseye muhtaç olmadığım bir yolculuktayım. Ailemle beraber. Ben bunu paylaşıyorum, bilgiyi de paylaşıyorum. Benim şu an yapmaya çalıştığım en önemli iyilik ve katkı ve herkesin yapması gereken en önemli iyilik ve katkı insana bilgi vermektir. Hakiki bilgi, hakikat bilgisini vermektir. Her şey, yani her daim tekrarlanan, bilinen bilgilerden bahsetmiyorum. Yeteri kadar bu bilinen bilgiler herkes tekrarlıyor. Sizi özgürlüğe ulaştıracak, huzura kavuşturacak hakikat bilgilerinden bahsediyorum ki bununla ilgili çok önemli kaynaklar var. iki bin yılı itibariyle bugünlere kadar o kadar çok önemli kaynaklar var ki arayan bulur. O da tesadüf değildir. Düşünceleriyle soru soranlar kaynaklara da ulaşabilir. Benim beslendiğim birçok kaynaklar var. Çok uzun yıllar öncesinde e, böyle bir kitapla tanıştım. Tanrı ile Sohbet. Altı kitaptır bu. Tekrar tekrar yıllardır okuyorum. Bu benim başucu kitabım. Tanrı ile Sohbet. İşte burada kendimi <laughs> bulmamla alakalı, sorduğum soruların cevaplarını bulmamla alakalı çok önemli e, bilgilere burada ulaştım. Ben bunları kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunun dışında başka kaynaklar da var. Sorarsanız onlarla da ilgili konuşmak isterim. Ama aslında kaynağın kendisi insandır.
Evet.
İnsanın, e, insan kendine sadece bu dünyadaki potansiyeline bakarak anlamamalı. İnsan denilen bilinç, bir bedenden öte bir bilinçtir. Aslında insan bu göründüğünün çok ötesinde bir bilinç, bir potansiyeldir. Zaman içerisinde bunları da konuştuğumuzda kendiniz daha iyi anlayacaksınız. Asıl kaynak, asıl e, bakma, bakılması gereken sırların odağı insanın kendisidir.
Evet. Çok teşekkür ederiz dayıcım.
Rica ederim yeğenim. Ben teşekkür ederim.
Ee, evet arkadaşlar. Şimdi dayımın söyledikleri tabii çok düşündürücü şeyler var. Çok ciddiye alınması gereken şeyler var. Ama e, şunu söyleyeyim. Daha yeni önerdiği Tanrı ile Sohbet kitabı bu sokaklarda çocukken e, karşıma çıktı benim de. Dayım sayesinde dayım bana bir gün e, bu kitabı verdi. Tanrı ile Dostluk. Hiç unutmuyorum. Evet, Tanrı ile Dostluk kitabını okumuştum ben o zamanlar. Hiç unutmuyorum arkadaşlar. Kitabı aldığım anda böyle bağrıma bastım kitabı ve koşa koşa eve gittim.
Yıllarca dağcılıkla ilgilendim biliyorsunuz. Yıllarca Süphan Dağı'ndan Erciyes'e, Kaçkarlar'dan Uludağ, Kızlar Sivrisi'nden Bozdağlara, Medetsizlere kadar hep yanımda taşıdığım bir kitaptı. İnanılmaz bir rehberlik yaptı bana. Başım sıkıştığında dayımın yanına geliyordum. Burada değilsem o kitaba başvuruyordum. Şimdi dayımın söylediği çok şey var. Yani birçok yerde rastlanacak şeyler değil bunlar. Aslında gerçekten hayatlarımızı ne kadar iyi bir seviyeye taşıyabileceğimizin bir kanıtı olarak, yaşamsal olarak faaliyet gösteriyor. Birçok bilgiyi hayatına geçirmiş durumda. Kendime örnek aldığım bir insan dayım, her zaman öyle olmuştu. Umarım çevrenizde böyle insanlar vardır. Böyle insanlara ulaşabilmeniz için size sadece bir iki sır vereceğim ben de. Şu an bu videoya buraya kadar geldiyseniz zaten ruhunuz bu bilgileri almaya ve size bazı hatırlatmalarda bulunmaya çoktan hazır. Size bir şekilde vesileyle oraya ya da buraya yönlendirdi. Onu tıkladınız, bunu tıkladınız, bir şekilde takip ettiniz ya da etmediniz. Şu sözcüklere ulaştınız dayımla daha yeni ettiğimiz sohbetlere. Şimdi daha yeni bahsettiği o tesadüf değildirin ötesindeki şey bu işte. Sizin buradaki bütün kelimelere ihtiyacınız var. Aslında hepimizin. Bizim aslında ne çok paralara ihtiyacımız var. Herkes için söylüyorum. Bütün insanlık için söylüyorum. Ne çok gezmelere ihtiyacımız var. Ne çok yatlara, katlara, evlere. Yani hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Birbirimize e, duyduğumuz o güvenden, verdiğimiz o bilgiden başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Ne diyelim? Daha da ilerleyen zamanlarda daha da derinleşecek sohbetlerimiz. Buraya kadar dinleyebildiyseniz kendinize teşekkür edin. Bilgileri tekrar tekrar anlamaya çalışıp hayatınıza geçirin. Çünkü inanın bana hayatınızı değiştirecek şey dışarıda değil, içinizde ve bu bilgiler birer anahtar. Her duyduğunuz, kulağınızdan giren her bilgi sizde yeni bir bilgi kapısını açacak bir kilidin anahtarı. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Ee, güzel bir hafta geçirin. Her gün kendinize bir mucize olduğunuzu hatırlatmayı unutmayın. Ne olursa olsun. Hoşça kalın.